Bu inançla inşallah daha da nice projelere tanık olacağımıza var gücümle inanıyorum.
Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, Kızıl Elma çalışmalarının son sürat devam ettiğini belirtti.
Muharip havacılığın geleceğini içeren ülkemizin ilk insansız savaş uçağı olacak Kızıl Elma'yı ilk uçuşuna hazırlıyoruz. Biz şu anda Bayraktar TB3 ve Bayraktar Kızıl Elma'nın geliştirme faaliyetleriyle uğraşıyoruz. Onlar da bir gün muharebe sahasında görev almayı başarabilirlerse muharebe tarihinde devrim yapacaklar. Bunu da şimdiden tarihe not düşmüş olalım.
Selçuk Bayraktar, askeri heyetlerinde fuara yoğun ilgisi olduğunu söyledi.
Hem dünyanın içinden geçtiği bu güvenlik krizleriyle dolu döneme ve bunun yanında ülkemizin özellikle savunma teknolojileri konusunda ne kadar önemli bir rol oynadığına bağlıyorum.
Saha İstanbul Yönetim Kurulu Başkanı Haluk Bayraktar da fuar alanında imzalanan anlaşmalar, katılımcılar ve fuar hakkındaki rakamsal verileri açıkladı.